Audio Jungle.
Merhabalar değerli Kanal 68 izleyenleri. Fizyoterapist Metin İÇLİ ile Sağlık Zamanı programına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Aksaray'ımıza yeni gelmiş başarılı bir cerrah, beyin, sinir ve omurilik cerrahı Oğuz Balkış. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hocam yayın öncesinde de görüştük. Sizin de gerçekten çok başarılı ameliyatlarınız, çok başarılı olduğunuz konular var. Sizin gibi bir cerrah Aksaray'a kazandırılmış olmasından dolayı hem İnova Hastanesi'ne teşekkür ediyoruz hem de sizleri burada görmekten cidden mutluluk duyuyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de çok mutluyum Aksaray'a geldiğim için. Daha yeni geldim. 2 hafta oldu ama Aksaray çok güzel bir yer.
Evet, Aksaray güzel bir şehirdir.
Hemen ısındık vallahi biz sanki çok uzun süredir buradaymışım gibi bir hal aldık.
Samimi bir şehrizdir.
Evet, aynen öyle.
Tekrar tekrar hoş geldiniz. Evet değerli izleyenler, bugünkü konumuz aslında genelde herkesin başına gelen bir konu. Bel boyun ağrılarında çok karşılaştığımız durumlardan bir tanesi fıtık. Hocam ben hızlıca konuya girmek istiyorum. Size de en çok başvuran hastalar büyük ihtimalle fıtık hastalarıdır.
Tabii ki. Evet.
Hocam bel fıtığı özellikle. Fıtık nedir? Nasıl oluşuyor? Bu konuda ne demek istersiniz?
Şöyle bel fıtığı bizim bel omurgalarımız arasında, omurgalarımız kemik yapılardır. Bunların arasında bu omurgalar bizim dik durmamızı, yürümemizi ve ayakta durmamızı sağlayan yapılardır, hareket etmemizi. Bu omurgalar sert kemik yapılar olduğu için bunların arasında yastıkçık görevi gören disklerimiz vardır.
Evet.
İçi jelle dolu olduğunu düşünebileceğiniz, dışının böyle bir zarla sarılı olduğu bir yastıkçık gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu yastıkçıklara biz disk diyoruz. Bu disklerimizde meydana gelen bozukluklar, bu disklerimizin dışarıya taşması sonucu önündeki siniri sıkıştırmasıyla ortaya çıkan ağrı veyahut da işte sinirin fonksiyon bozukluğuna yol açan bir hastalıktır bel fıtığı.
Evet.
Buradan kaynaklanır.
Peki bunun tanımlamasında veya teşhis kısmında neler yapıyorsunuz hocam? Hasta geldi, fıtık kaynaklı bir ağrı var.
Evet. Şimdi şöyle hastalarımız yani bel ağrısıyla gelir bize daha çok.
Evet.
Çünkü bel ağrısı çok sık görülen bir hastalıktır aslında.
Evet.
Çünkü herkesin hayatında birkaç defa bel ağrısı geçirmiştir.
Tabii.
Bel ağrılarının çoğunun nedeni aslında fıtık değildir. %4'ünü fıtık oluşturur yapılan araştırmalara göre.
Çok ciddi bir oran.
Evet, %96'sı bel fıtığından kaynaklı değildir. Bel eklemlerinde, omurga eklemlerindeki bir takım zorlanmalar, oradaki ligamanlardaki bir takım aşınmalar veyahut da kasların spazmına bağlı, zorlanmaya bağlı gelişmiş mekanik bel ağrıları esasında daha büyük çoğunluğu oluşturur. Bunların içinde çok az bir kısmını bel fıtığından kaynaklanır.
Evet.
Kişi bize hastalar işte hocam belim ağrıyor uzun süredir. Son zamanlarda buna kalça ağrısı veyahut da bacak ağrısıyla Eklendi diyerek gelir bize hastalarımız.
Eşlik ediyor.
Biz yaptığımız muayene sonucunda onlara görüntüleme tetkikleriyle tanı koyarız. İşte bunların içerisinde en önemlisi de MR tetkiki. Bir bel MR'ı çekeriz.
Evet.
Bel MR'ının sonucunda bize kişinin hangi seviyesinde fıtık olduğu, bu fıtığın ne kadar büyük olduğu, hangi şekilde olduğu ve fıtığın seviyelerinin ne olduğunu ortaya koyarız.
Evet.
Kişinin kliniğiyle beraber ona bir tedavi şeması ne yapabileceğimizi konuşup kararlaştırırız.
Peki burada vatandaşlarımız da yani izleyenler de çok merak ediyoruz. Peki her fıtık ameliyatlık mıdır gerçekten hocam?
Yok, aslında her fıtık ameliyatlık değildir. Aynı nasıl bel ağrısının çok az bir nedeni bel fıtığıysa yine bel fıtıklarının da çok az bir yüzdesine biz ameliyat öneririz.
Değil mi? Evet.
Evet, %5 ile 10 arasındaki bir yüzdeye en fazla biz ameliyat öneririz. %90'ından fazlası ameliyatsız tedaviyle tedavi olabilecek fıtıklardır bunlar.
Yapılabilir.
Biz hastaya baktık, atıyorum işte dediğim gibi biz fıtıkları 3 evreye ayırırız. Kabarıklık evresi, daha büyük bir kabarıklık ve patlamış fıtık dediğimiz halk arasında sekestre parça dediğimiz fıtık parçalarının dışarıya çıktığı, o jelatin kılıftan dışarıya çıktığı evre olarak.
Evet.
Fıtığın bu evrelerden hangisine olduğuna bağlı olarak fıtığın boyutuna, o parçanın boyutuna ve kişiye verdiği ağrının şiddetine bağlı olarak biz ameliyat kararını veririz.
Ağır şikayet.
Genelde en son evredeki fıtıklara ameliyat deriz. Yani patlamış fıtık dediğimiz dışarıya çıkmış bir parça olduğu, bu parçanın da gidip siniri sıkıştırıyor olduğu durumlarda biz ameliyat kararı veriyoruz.
Ya da parça kopması gibi.
Geri kalan diğer iki seviyedeki fıtıklara genelde ameliyat demiyoruz ama tabii kişinin kliniği burada önemli bizim için.
Tablo çok.
Çoğu ameliyatsız tedavilerle, yazdığımız ağrı kesici, kas gevşeticilerle, istirahat tedavileri ve hani tek bir takım fizik tedavi yöntemleriyle, fizyoterapi yöntemleriyle atlatılabilecek bir hastalıktır.
Hasta ameliyatlık değilse o zaman ameliyatsız tedavi anlamında iğne, ilaç veya fizyoterapi mi öneriyorsunuz yoksa ekstra yaptığınız tedavilerde var mı? Bel ağrılarında özellikle.
Şöyle, bir kere müdahale edebileceğimiz dediğim zaman burada müdahalemiz sadece ameliyat olmuyor.
Tabii.
Evet, yani fıtığına müdahale gereken bir takım hastalarımız olabiliyor. Ameliyatsız tedavi yöntemleri dediğimiz.
Evet.
Tabii ki hastaya öncelikle birinci basamak tedavimiz istirahat, ağrı kesici, kas gevşetici. Sonra fizik tedavi uzmanlarına yönlendirip ya da fizyoterapiye yönlendirip bir takım tedavi yöntemlerini, o prosedürleri almasını sağlıyoruz. Ama bazen de müdahale gerekebiliyor.
Evet.
Hastanın ağrısı çok fazla olduğunda.
Tabii.
Buna işte dermal ped dediğimiz bir takım ağrı kesici bantlardan tutun da faset eklem enjeksiyonları dediğimiz veyahut da halk arasında lazerle tedavi dediğimiz işte bir takım nükleotom yöntemleri genel anestezi almadan, evet, veyahut da işte foraminal enjeksiyon dediğimiz yöntemlerle kişinin ağrısına tedavi şeklinde yardımcı olabiliyoruz.
Evet, onu da soracağım özellikle lazerasyonu.
Direkt ameliyat Almadan. Bu lazerle ameliyat dediğimiz yöntemler ama bunlar çok az fıtık çeşidine esasen uygundur.
Uygulanabilen yöntemler değil mi? Çünkü çok rövanşta bu ara işte lazerle bir ameliyat varmış falan diye.
Evet.
Yani
Şöyle bizim ameliyat önerdiğimiz, gerçekten ameliyatlık dediğimiz o azınlıktaki fıtık çeşitinin de çok az bir kısmı aslında bu lazerle ameliyatlara veyahut da nükleotom yöntemlerine uygundur.
ameliyat
Çok büyük bir parçası olan hastaya, çok büyük patlak fıtığı olan, kanalda ciddi sinirini sıkıştırmış hastaya siz bu yöntemleri uygulayamazsınız. Ona faydası olmaz aslında. Ama tabii ki olanları biz de kendi hastanemizde ve mesleki sürecimizde işte faset eklem enjeksiyonu olsun, foraminal enjeksiyonlar olsun, bunlarla yapıyoruz.
enjeksiyonları. Lazerle olan kısmı biraz daha açabilir miyiz? Lazerle tam olarak ne yapılıyor? Bu ameliyat değil aslında tam olarak galiba.
Evet, şöyle dışarıdan bir iğneyle giriyoruz. Kişi genel anestezi almıyor, uyanık oluyor. Bir takım lokal anesteziklerle, ağrı kesicilerle dışarıdan bir girişim yapıyoruz cildin üzerinden. Fıtığın olduğu, kabarıklığın olduğu o diskin içerisine giriyoruz. O diski ısıtarak veya da bir takım ilaçlı yöntemlerle küçültüyoruz aslında. Küçülmesini hızlandırıyoruz.
Evet.
Oradaki sinir sıkışıklığının böylece rahatlamasını, kişinin ağrısının geçmesini sağlıyoruz. Yapılan yöntem bu aslında.
Aslında. Bel fıtığı ameliyatlarında peki hocam bir de onu çok sormak istiyorum. İnsanlar işte açık ameliyat, kapalı ameliyat, mikro cerrahi bunlardan bahsediyor. Daha çok hangisini kullanmayı tercih ediyorsunuz? Veya şu fıtıkta kesinlikle bu ameliyat kullanılır, başka şansı yoktur diyeceğiniz bir durum var mı?
Tabii şöyle, şimdi bizim genel olarak hastanemizde ve dünyada, Türkiye'de esas uygulanan bel fıtığı tedavi yöntemi mikrocerrahi yöntemidir.
Evet.
Altın standardımız budur. Yani ameliyat dediğimiz bir hastanın %90'ına biz bu yöntemle uygularız. 2-3 santimlik bir cilt kesisiyle keseriz fıtığın olduğu seviyeyi. Kaslarını sıyırdıktan sonra mikroskop altında oraya girer bir takım kemik yapıları ve ligaman yapıları alırız. Patlak parçaya ulaşabilmek için kanalın içerisinde patlak parçayı alırız. Patlak parçanın çıktığı o zarın bozulmuş olduğu yere bakarız. Çok genişse ve içeriden tekrar parça çıkma ihtimali çok yüksekse o iç kısmı mümkün olduğunca çıkmaya meyil etmiş o jelatinimsi diski boşaltırız, çıkarız. Ameliyatı 45 dakika 1 saat kadar sürer. Uyandığında hasta bacak ağrısı geçmiş olur. Bel ağrısı olur, ameliyat yerinin ağrısı. 6 saat sonra ayağa kaldırıyoruz, yürütüyoruz, hasta yemeğini yiyor. Ertesi gün bel ağrısı da rahatlamış oluyor. Serviste iyice yürütüp zorluyoruz. Kendine güvenin gelmesini sağlıyoruz.
Güveni gelsin gerçekten.
Sonrasında taburcu ediyoruz hastayı. İşte bir hafta sonra bir evde pansuman sürecinden sonra da dikişlerini alıp kontrole geldiğinde hastanın esasında ilk o ameliyatla ilgili kısmı bitmiş oluyor. Ama tabii ameliyat sonrasında dikkat edeceği kısmı daha yeni başlamış oluyor.
Kurallar var değil mi?
Dediğim gibi burada uygulanan esas yöntem mikrocerrahi teknikle ameliyat etmektir. Vidasız mikrocerrahi teknikle bu ameliyat kolayca yapılır.
Peki ameliyat sonrasında hastalara ne gibi önerilerde bulunuyorsunuz? Yani dikkat etmeleri gereken neler var? Ya da dikkat etmezse ne olabilir?
Evet, şimdi şöyle esasında en az ameliyat kadar önemli olan kısım da ameliyat sonrasındaki kısım.
Evet.
Neden? Çünkü vücudumuzun diğer yerlerinden farklı olarak disk mesafesinde kan damarı yok.
Evet.
Ve kan dolaşımı olmadığı için verdiğimiz ilaç çubuğu her şey oraya geç uğruyor ve geç iyileşiyor.
Ameliyattan sonra kişinin çok ciddi bir bacak ağrısı vardı, bel ağrısı vardı. Biz ameliyatını yaptık, ağrısı geçti, iyileşme sürecinde evine gitti, bir hafta istirahat etti, dikişini aldı, bel ağrısı da geçti. Hasta zannediyor ki dikişim de alındı, üst tarafı iyileşti, her şey bitti zannediyor.
Her şey bitti sanıyor.
Bitmedi. İçerisi daha iyileşmedi. İçerinin iyileşmesi yukarı kadar hızlı olmuyor.
Tabii.
Cilt gibi olmuyor. En az bir aya yakın sürüyor. Bu süreçte hasta da rahatladığını düşünüp normal eski hayatındaki gibi belini zorlayacak hareketlere giriştiği an içerisi henüz iyileşmediği için tekrar fıtık oluşma ihtimali yüksek oluyor.
Temposuna yeniden yaralanabiliyor.
O yüzden biz hastalarımıza ameliyat sonrası önemli uyarı olarak muhakkak söyleriz. Ne olur bir 3 hafta daha, bir ay daha belini zorlamayacaksın, ameliyat olduğunu unutmayacaksın.
Tabii.
Bir takım egzersiz demeyelim de ona, belini kuvvetlendirecek hareketlerle beraber belini zorlamayacak bir takım manevralarla işleri nasıl yapacağını gösteririz.
Basit kuvvetlendirme hareketleri. Evet.
Bunu öğretiriz hastalara.
Yataktan kalkış bile çok önemli.
Tabii ki gerekirse işe gitmemesi için bir aylık raporlar veririz, evde istirahat etsin diye. Çünkü içerisi bir ayda anca iyileşiyor. Ama o süreci atlattıktan sonra kişi normal hayatına tamamen dönüyor.
Hayatına dönebilir.
Evet.
Evet. Hocam şununla büyük ihtimalle karşılaşıyorsunuz. Çünkü halkımız, vatandaşımız da bunu çok fazla duyuyoruz onların ağzından da. Ya bel fıtığı ameliyatı olmayın ya bel fıtığı ameliyatı çok kötü bir durum. Böyle bir şey duyuyorsunuz büyük ihtimalle.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz hocam bu konu hakkında?
Şöyle ya, ameliyat yüzü soğuk bir karar.
Evet, ne yazık ki ya.
Evet, yani o yüzden insanlarımız da haklı. Hemen gittiklerinde o güne kadar hiçbir sorun vermeyen bir bacak, bel birden ağrı başlıyor, gidiyor.
Evet.
Doktor diyor ki ameliyat olman lazım. Doğal olarak bunu kabullenmekte insanlar zorlanıyor. Tabii etraftan duyduğu negatif bir takım yorumlarla da. O yüzden onları haklı buluyorum. Ama şöyle bir şey var. Ameliyat size bir beyin cerrahı ameliyat öneriyorsa bu iş evet boşuna önermeyecektir.
Boş yere önermez.
Çünkü biz zaten ameliyat %90 fıtıklara ameliyat demiyoruz, yönlendiriyoruz. O yüzden hastalarımız kendisine ameliyat önerildiyse bir fizik tedavi uzmanı size ameliyat gerekebilir, beyin cerrahına gidin veyahut da bir beyin cerrahı size ameliyat önerdiyse bunu ciddiye almaları gerekir.
Tabii.
Tabii ki sorup sorgulayabilirler. Ben kendi hastalarımda hastalarıma ya ben size ameliyat öneriyorum, illa ben de olmak zorunda değilsiniz. Gidin başka bir doktorun daha görüşünü alın.
Araştırabilirsiniz tabii.
Görüş almak iyidir. Birkaç görüşü alıp, çünkü ameliyat olacağınız hekime, hastaneye karar vermek burada zor bir şeydir.
Tabii, tabii.
İnsanlar mümkün olduğunca ameliyatsız atlatmak istiyor bunu. İlaç tedavisi olmaz mı hocam, işte masaj olmaz mı, şu olmaz mı, bu olmaz mı diye doğal olarak daha pratik yöntemlere kaçmak istiyor. Ama buradaki sıkıntı şu, sadece başa çıkmaya zorunda oldukları şey ağrı değil. Patlak bir parça varsa sinirlerin çıktığı kanallar vardır ve o patlak parça kanalların içerisine girerse felçlikle sonuçlanabilir olay.
Felçler.
O yüzden hastalarımız çok da bacak ağrılarıyla, bel ağrılarıyla inatlaşmamaları lazım.
Tabii, tabii.
Kendilerine ameliyat dendiyse çok inatlaşmamaları lazım.
Ya çok görülen bir hastalık olduğu için suistimal de edilen bir hastalık. Yani özellikle Yani tıp sektörü dışarısındaki insanlar tarafından çok suistimal edilen bir ürün.
Tabii kesinlikle.
Yani çok görüyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Kesinlikle.
Calaskayla asılanlar, işte asfalt sarılanlar, balık saranlar yani çok görülüyor. Bu tarz hastalarla karşılaşıyor musunuz? Yani cerrahi önerilmiş hasta ben ameliyat olmayacağım diye inatlaşıyor ve daha kötü olan hastalarla karşılaşıyor musunuz?
Kesinlikle çok karşılaştık. Yani poliklinikte neler gördük. Yani işte beli fıtığı var, ameliyat denmiş olmamış, oradan iğne geçirmiş, bir iplik takmış, iplikle enfeksiyon yaratmış.
Ya, ya.
Enfeksiyonun yerine aktıkça cilt altından iyileşeceğini düşünen hastalar, beline balık bağlayanlar, işte asanlar, edenler, birçok yöntem deneyen var işte.
Ne inançlar değil mi?
Duymuşsunuzdur çeşit çeşit neler neler görüyorsun.
Evet, balığın yağı diyor, alabalığı sarıyorlar. Canlı canlı yağ geçecekmiş içerideki fıtığı.
Evet. Evet, bunlar tabii ki tedavi edici özellikleri yok.
<laughs>
Zaman kaybettirici, hatta zarar verici özellikleri var bazılarının.
Değil tabii ki.
Ama insanlarımız bunu deniyor. Bunun sonucu ne oluyor? Ya iyileşmeme, ya geç iyileşme, daha sonraki tedavi sürecini zorlaştırıyor ya da iç felçle sonuçlanıyor bazı hastalarımızda.
Evet.
Sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Biz zaten ameliyat olması gerekmeyen hastalar ağrı kesici, kas gevşetici, istirahatle zaten mesela ev ilacını gidecek alacak evde 5 gün yatacak, ilaçlarıyla 5. güne rahatlayacak.
Tabii.
Adam geliyor, gitmiyor doktora, ilacını da almıyor, 2-3 gün evde ağrı kesici alıyor falan, işte uzanıyor, yatıyor, en son gidiyor bir masajcıya bir masaj yaptırıyor, çektiriyor. Ya zaten geçecekti o ağrı.
Evet.
Yani siz onu yaptırdıktan bir gün sonra ağrısı geçiyor, ağrı geçti diyor, zaten geçecekti o ağrı.
Yaralanma süreci bir miktar geçtikten sonra, akut faz geçince.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen zaten geçecekti. Maalesef biz de çok karşılaşıyoruz. Bu ağrıyla, inatlaşmayla veyahut da böyle yanlış tedaviyle felç olan hasta da çok gördük. Felçli gelip ameliyat dediğimiz hastalar da oldu. Ameliyat önerip kabul etmeyip bir hafta sonra işte belini çektirip düşük ayak dediğimiz ayak bileğinde felçlikle, ayak parmağında felçliklerle gelen ve ameliyat etmek zorunda hastalarımız da çok oldu.
Ciddi kuvvet kaybı değil mi? Ya da idrar kaçırmayla karşılaşılan.
Kesinlikle. Burada zaten buna biz acil ameliyat diyoruz bu tür hastalara. Hani doktor bana acil ameliyat dediği durum. Hastalarda patlak parça sadece ağrıya yol açmıyor. Dediğim gibi kanala girdiği zaman siniri sıkıştırıyor, sinirin kan akımını kesiyor ve sinirin ölmesine yol açıyor. Siniri hasar alıyor. Bu olduğu anda o sinirin iletisinde bulunan işte ayak bileğinizi kontrol ediyorsa ayak bileğiniz çalışmaz oluyor. Baş parmağınız çalışmaz oluyor.
Evet.
İdrarınızı, büyük abdestinizi kontrol eden sinirler çalışmaz oluyor. Kişiler altına idrar kaçırıyor, büyük abdest kaçırıyor. Bu olay gerçekleştiği anda ilk 4 saatte ameliyat etmemiz lazım. Çünkü 4 saat sonra sinirler ölmeye başlıyor ve sinirler öldü mü maalesef ölen sinirin yerine biz yenisini getiremiyoruz.
Geçerse eğer imkansız.
Tıbbın bize çözümü yok maalesef. Bizim yaptığımız işlem bunu erken ameliyat ederek işte orada yarı hasarlı henüz ölmemiş sinirleri kurtarmak ve sağlam kalanların zarar görmesini engellemek.
İyileşmesi sağlam.
Bu yarı hasarlılar sonra birkaç ay içerisinde, birkaç hafta içerisinde kendini iyileştiriyor, geri dönebiliyor ama literatür bilgisi yani kitabi bilgi şöyle diyor, böyle bir fıtık felç geliştiği anda fıtıktan dolayı ilk 4 saatte ameliyat edin. Sonra geçen her 12 saatte bir yapacağınız ameliyatın başarı oranı çok düşüyor.
Başarılı düşüyor.
Yani felciniz gelişti, bir gün sonra ameliyat ettiğimizde ben hastalara %90 düzelmeyeceksin diyorum. %90 95 düzelmeyeceksin. %5 şans için seni ameliyat ediyoruz diyorlar. Bu da şöyle korkunç bir şey. Felciniz gelişti, fark ettiniz, hastaneye gittiniz, doktora ulaştınız, ameliyat alana kadar bir günü zaten buluyor.
Zaten 4 saati geçiyor.
Ben böyle hani çalıştığım süre içerisinde meslek hayatımda belki 60-70 tane hasta ameliyat ettim. İçinde döndüremediklerimiz de var, felci dönmeyen ağrısını geçirdiğimiz ama hani mucizevi bir şekilde 3. 4. gün ameliyat olup felci geri dönen hastalarımız da var. Bunu Aksaray'da bile yaşadık.
Aslında burada az önce çok önemli bilgiler verdiniz. Yani vatandaşlar şöyle yanlış bir algı içerisinde. Ya ben işte bir beyin cerrahına gidersem bana sadece ameliyat der ya da ilaç yazacak. İşte ben ameliyat olmak istemiyorum. İşte gideyim ya biraz da herhalde dışarıdaki vatandaş biraz daha samimi geliyor galiba anladığım kadarıyla. Ameliyattan da korkuyorlar. Ya burada ameliyat olmaktan korkmaktan ziyade felç olmaktan korkmanız daha önemli. Bir uzman size ameliyat öneriyorsa, yani ciddi anlamda size bir ameliyat önerilmişse ameliyat olmanızda fayda var. Sonrasında felç olan bacağı işte hocam söylüyor geri dönüşü ne yazık ki bunun olmayacak.
Olmuyor maalesef.
Peki hocam bel konusunda konuştuk. Boyun fıtığı biraz daha farklı mı yoksa bel fıtığıyla aynı mı? Bu konuda ne demek istersiniz?
Boyun fıtığı bel fıtığından biraz daha farklı. Şöyle tedavi yönetimi birazcık daha farklı.
Evet.
Aslında daha yüz güldürücü tedavi seçeneği olan bir rahatsızlıktır. Aynı beldeki gibi yine boyun omurlar arasında bu sefer fıtıklar gelişiyor. Kişilerde boyun ağrısı, omuz ağrısı, hangi taraftaysa işte o tarafa vuran kol ağrısı, uyuşukluğa yol açıyor, geçmeyen ciddi. Biz çektiğimiz MR tetkikleriyle oradaki fıtığın gene boyutunu, seviyesini tespit ediyoruz. Ona göre de tedavi planlaması yapıyoruz. Yine bel fıtığındaki gibi boyun fıtığında da birçok fıtık ameliyatsız aslında iyileşiyor.
İyileşiyor.
Çeşitli boyunluk yöntemleriyle, fizyotedavi yöntemleriyle, ilaç tedavileriyle toparlıyor. Şöyle bir şey düşünün. Fıtığınız olduğu zaman çıkan parça belli bir müddet sonra içindeki su miktarını kaybeder ve küçülür.
Evet.
Ve olduğu yere yapışır. Bazen küçük patlak parçalar da olsa biz bunları ameliyat demeyiz zaten. Birkaç hafta içerisinde biliyoruz ki o parça biraz daha küçülecek, olduğu yere yapışması sağlandıktan sonra da kişinin ağrısı geçecek.
Kayboldu.
O yüzden çoğu hastaya aynı boyun fıtığında da bel fıtığındaki gibi direkt ameliyat demiyoruz. Ha, ameliyatlık olanlar, ciddi ağrı yapanlar, omuriliğe veyahut da çıkan oradaki sinirlere ciddi bası yapanları da ameliyat seçeneğimiz var.
Acil olan tabii ki.
Buradaki ameliyat seçeneğimiz bel fıtığından biraz farklı. Bunu önden yapılan bir ameliyatı var. Ameliyat tekniği farklı. Burada soluk borusundan önden bir kesiyle giriyoruz. Soluk borusu ve yemek borusunu aralayarak şah damarının arasından geçip fıtığın olduğu seviyeye ulaşıyoruz ve oradaki diski bel fıtığından farklı olarak tamamen boşaltıyoruz. Tamamen boşalttığımız için orada bir boşluk oluşuyor. O boşluk olan yere de bir parça koyuyoruz. Yapay bir parça. Bazen hareketli, bazen hareketsiz ve ameliyatı sonlandırıyoruz. Böylece sinir basısını ortadan kaldırmış oluyoruz. Orada diski tamamen boşalttığımız için bel fıtığın, boyun fıtığından ameliyat olmuş bir hastanın aynı yerden bir daha nüksetmesi, tekrar boyun fıtığı olma ihtimali yok.
Tabii.
Belden farklı olarak.
Belden biraz daha farklı.
Evet, bazen koyduğumuz parçalar çok nadiren yerinden oynama yapıp bir daha müdahale gerekebiliyor ama bu çok düşük bir oran.
Çok düşük bir oran ama.
O yüzden boyun fıtığı ameliyatları bel fıtığından aslında daha yüz güldürücü ameliyatlardır. Kişilerin ağrıları anında geçer. Belki bir haftalık bir boyunluk kullanırlar.
Boyunluk takılır.
Ama tekrarı olmadığı için, aynı yerden bir daha fıtık gelişmeyeceği için, fıtığı teknik olarak tamamen temizlediğimiz için çok daha yüz güldürücü ameliyatlardır.
Yatış pozisyonuna dikkat edin.
Çünkü bel fıtığında tamamen temizleyemiyoruz. Yani tarih içerisinde denenmiş o yöntemler ama vücudun bütün ağırlığını taşıdığı için iki sert cismin kemiğin birbirine sürtmesi sonucu başka sorunlar çıkıyor.
Çok, evet.
O yüzden bel fıtığında tamamen temizlemiyoruz. Çıkmaya meyil etmiş kısmı, bozuk kısmı alıyoruz sadece.
Kısmını hasarlı alıyorsun. Hocam peki bir de özellikle fıtık ameliyatlarında kullanılan yöntemlerden bir tanesi vidalama ameliyatları.
Evet.
Bu vidalama ameliyatlarını ne zaman tercih ediyorsunuz? Ne zaman yapılıyor bu ameliyatlar?
Evet. Şimdi vidalı ameliyatlar aslında biz beyin cerrahlarının en son silahlarından biri.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, mümkün olduğunca benim ameliyat tercihimde biz mümkün olduğunca ben şahsen hastanın normal anatomisini bozmadan yapılabilecek en küçük kesiyle, yabancı cisim takmadan en küçük, en minimum ameliyatı yapmaya çalışırız. Normal anatomiyi, normal yapıyı bozmamaya çalışırız.
Yapıyı koruyarak
Vidalı ameliyatlar birazcık daha farklı ameliyatlardır, daha büyük ameliyatlardır ve burada omurganın yapısının bozulmuş olması lazım. Yani omurga artık kendi yapısını taşıyamıyor olması lazım ki biz vidalı ameliyatlara geçelim.
taşıyamıyor.
Bunu şöyle düşünelim. Yani bir serçeye işte taş atacaksınız. Küçük bir taş atmak yerine roket atıp onu yakalamaya çalışmak gibi her fıtığa, bel fıtığına vidalı ameliyat yapılmaz zaten.
Yani <laughs> bir anda vidalama ameliyat.
Bel fıtığı ameliyatlarının çok büyük bir yüzdesi vidasız ameliyatlarla yapılır.
Evet.
Bu vidalı ameliyatlar kimlere? İleri spinal cerrahi dediğimiz konuya geliyor. Burada işte kişilerin bel fıtığı, bel kırığı varsa, omurga kırığı varsa, omurgalarında bel kayması dediğimiz halk arasında bel kayması varsa veyahut da kişilerde fıtık tekrar eder biliyorsunuz. Sıkıntısı budur zaten fıtık hastalığının.
Evet.
Kişiyi ameliyat ederiz, gelir, aynı yerden tekrar etmiştir, bir daha ameliyat ederiz, bir daha yeniler.
Yeniden ameliyat.
Eğer böyle tekrarlamaya çok meyilli fıtık varsa tekrarını engellemek için vida takabiliriz. Onun haricinde dediğim gibi bazı dar kanal, omurganın daraldığı, özellikle yaşlı hastalarda gördüğümüz fıtık artı kireçlenmeye bağlı omurganın tamamen daraldığı durumlar oluyor. Bu durumlarda vidalı ameliyatlar yapıyoruz. Ama dediğim gibi mümkün olduğunca az vidasız ve en son seçenek olarak yapıyoruz. Bu vidalı ameliyatlarda omurgayı arkadan açıp vidalarla sabitliyoruz. İşte kayması varsa kaymasını düzeltiyoruz. Kırığı varsa kırığın iyileşene kadar o bası altında kalmamasını sağlıyoruz.
Burada vatandaş aslında şunu da merak ediyor. Genelde işte vidalama, platin ve benzeri denilince ya işte bu beni özellikle yaşlı teyzeler duyuyorsunuz. Hocam bu beni kışın üşütür mü? İşte efendim güvenlik cihazından geçerken öter mi?
Evet.
Veya işte bu benim vücudum bunu ne kadar sürede kabullenecek?
Geri çıkarmaya gerek var mı? Evet.
Bu tür sorulara ne gibi bir cevap verirsiniz hocam?
Şöyle, şimdi kullanılan malzemeler tabii tıp ilerledikçe, teknoloji ilerledikçe kullandığımız malzemeler de çok gelişti.
Çok gelişti.
Kullandığımız malzemelerin hepsi esasında MR'la, tomografiyle uyumludur burada kullandığımız.
Tabii.
Bu ameliyatlarda takılan vidalar ömür boyu kalabilir aslında. Herhangi bir şekilde tekrar çıkarmamıza gerek yok. Ama çıkarmak gerekirse de yapılan ameliyatın çeşitine göre bir takım kemikleşmeyi sağlayacak ameliyat esnasında bu vidaların etrafına koyacağımız kemik yapıcı maddelerle 7-8 yıl sonra vidaların çıkma ihtimali olabiliyor.
Dolgu. Hı hı.
Çıkarabiliyoruz bazen rahatsızlık verirse hastaya. Ama genelde bir rahatsızlık vermediği sürece ömür boyu kalır bunlar. Üşütme yapar mı? Yapmaz. İşin açıkçasını söyleyeyim.
Yapmaz.
Vücuda uyumu tamdır. Yapıldıktan sonra birkaç gün içerisinde vücuda uyumunu sağlar. Kişi orada vidası olduğunu unutur.
Bilmez de.
Evet, bilmez ama şöyle bir şey. Tabii ki hareketli olan bir omurgayı siz vidaladığınız zaman hareketsiz hale getiriyorsunuz.
Tabii ki.
Bu da kişinin hareketlerini, bel hareketlerini biraz kısıtlar. Bu vidalı ameliyatlar yapıldıktan sonra yıllar içerisinde gördük ki bu vidaların takıldığı yerin altında ve üstünde zamanla komşu segment hastalığı dediğimiz bir hastalık ortaya çıkıyor. Orada neden? Şimdi belinizde öne eğildiğiniz zaman her omurga 10 derece, 15 derece öne eğilmeyi sağlıyor. Biz arkaya diyelim ki gereksiz yere çok fazla vida attık. 4 seviyeyi vidaladık. Bu sefer öne eğilme işlemini o vidaladığımız yer yapmayacak. Onun üstündeki ve altındaki yerler yapacak.
Altındaki segment.
10 derece yapması gereken şeyin için hepsini yüklenecek, 50 derece eğilmeye çalışacak. Bu da zamanla vücut kendini korumaya alıp orada kireçlenmeye, fıtığa yol açıyor. Ve 10 sene sonra, 15 sene sonra o kişiler tekrar ameliyat gerekiyor. Orada darlık oluştuğu için vidayı uzatmak, oradaki darlığı aşmak için tekrar müdahaleler gerekebiliyor. Maalesef böyle bir dezavantajı var.
Evet.
Vidalı ameliyatların. Çok nadiren de vida kırıkları görebiliyoruz.
Çok nadir. Evet.
Ama çok nadir görülür.
Trafik kazası belki bir ihtimal.
Evet, o yüzden mümkün olduğunca az vida, mümkün olduğunca vidasız ameliyat şeklinde hani ben kendi ameliyatlarımı genelde öyle planlıyorum.
Evet hocam. Hocam peki özellikle bel kırıklarında ne tarz bir ameliyat kullanıyorsunuz? Bu da çok fazla görülen bir durum işte. Bazen trafik kazası sonrası görülüyor, bazen kanser hastalarında görülen bir durum ama burada nasıl bir cerrahi kullanıyorsunuz?
Evet. Evet. Şimdi şöyle, genç hastalarda genelde bir travmayla görürüz. Yani bu trafik kazası olur, ağaçtan düşer, bir yerden düşer, belinde kırık olur.
Evet.
Yaşlı hastalarımızda bazen kansere bağlı kemiği eritir, kırık olur.
Evet.
Bazen de çok daha sık gördüğümüz şey osteoporozdur. Yani yaşlı hastalarda kemik kalitesi erir, kemik erir, kemiği yumuşar.
Osteoporoz. Evet.
Normalde kırılmayacak bir ağır bir şey kaldırdığı zaman veya da çok basit bir düşmede, ayağa kayıp düştüğü anda bile belinde çok kolay kırıklar oluşur.
Olabilir. Kışın kar yağar.
Şimdi bu kırık tedavisini aynı kolumuzdaki kırık gibi düşünün. Birkaç tedavi yöntemi var. Bunlardan bir tanesi ameliyatsız, müdahalesiz tedavi yöntemi.
Evet.
Genç bir hasta geldi, belinde kırık var. Bu omurgadaki kırık çok ciddi bir kırık değil, çok yükseklik kaybına neden olmamış. Aynı nasıl kolumuzu kırıldığında alçıya alıyorsak bizim de korselerimiz var.
Porseleme.
Korseyle ayağa kalk, korseyle otur. Mümkün olduğunca ayağa kalkma ve istirahat et. Bu birkaç ay içerisinde kemik iyileşsin diyoruz.
Evet.
Ama bazen kırık çok şiddetli oluyor ve kırığa bağlı omuriliğe baskı, omuriliğe kemik parçalarının yaptığı baskı olabiliyor. Böyle bir şey söz konusuysa bu sefer açık ameliyat, bu vidalı ameliyatlar işin içerisine giriyor.
Gerekebilir.
Mecburen açıyoruz, vidalı ameliyatlarla açıp vida takıp o kırığı sabitliyoruz.
Evet.
Kırığın olduğu yeri ve omuriliğe bir takım kemiklerden dolayı kemik batmış, omuriliği yırtmış, omuriliğe zarar vermişse oranın tamiratını yapıyoruz. Daha sık gördüğümüz yöntemlerden bir tanesi de işte ameliyatsız kemik kırığı tedavisi. Burada özellikle yaşlı hastalarımız için geliştirilmiş bir yöntemdir. Mucizevi bir tedavi yöntemidir. Atıyorum amcam abdest alırken ayağa kayıp düşer, belini kırar.
Oldu, çok karşılaşıyor.
Evet, çok basit bir düşmeden, ağır kaldırmadan bel ağrısıyla gelir. Şimdi bu hastalara vida takamazsınız çünkü kemikleri erimiştir.
Evet.
Vidaları tutmaz.
Ne yazık ki tutmayacak.
Vida takamayacağızdır. Yat uya 2 ay boyunca diyemeyiz çünkü kemik kaliteleri kötü.
O da olmuyor.
Zaten kemik erimesi var. Kemik iyileşmesi bozuk olduğu için iyileşmiyor. Bizim bu hastalara yaptığımız genel anestezi almadan küçük lokal anesteziyle ameliyatsız dışarıdan özel bir iğneyle girip kemik çimentosu, vertebroplasti dediğimiz bir yöntemle tedavi seçeneğimiz var.
Evet.
Özel bir kemik çimentosu hazırlıyoruz ve iğneyle kişiyi ameliyata almadan küçük dışarıdan bir iğneyle o kemiğin içerisine, kırık kemiğin içerisine girip onun içerisinde kemik çimentosuyla dolduruyoruz. Ağrısı anında kesiliyor. İyileşme, tedavi süreci anında tamamlanmış oluyor. Sedyeyle gelen bir hastamız bir saat sonra yürüyerek ağrısı geçmiş olarak çıkıyor.
Yürüyerek ayrılıyor.
Tabii bunu bilen hekimler, işte vertebroplasti, kifoplasti yöntemini uygulamayı tecrübesi olan hekimler bunu uyguluyor. Ben de şahsım adına birçok kez, 100'den 200'den fazla kez uyguladım bu tedavi.
Uygulama yaptınız.
Evet.
Evet hocam, gerçekten çok değerli bilgiler verdiniz. Bence vatandaşlarımız da izleyenlerin de oldukça merak ettiği konulardı.
Teşekkür ederim.
Gerçekten ağzınıza sağlık. Son olarak peki izleyicilerimize önerileriniz nelerdir? Özellikle bel, boyun ağrılarında veya bu cerrahi konusunda branşınızla ilgili neler önermek istersiniz?
Şunu söylemek isterim hastalarımıza, ya bacak ağrınızla, bel ağrınızla çok inatlaşmayın.
İnatlaşın.
Özellikle bacağınıza vuran bir ağrı varsa bir doktor görsün.
Mutlaka.
Size ameliyat önerildiğinde güvenemeyebilirsiniz. Çünkü bu hasta hekim ilişkisi bir güven ilişkisidir.
Tabii.
Ameliyat olacağınız hastaneyi, doktoru seçmekte gönül rahatlığı olsun.
Gerekirse ikinci bir doktora da gidebilir.
Ben hastalarıma hep ikinci bir doktora, üçüncü bir doktora muhakkak görünün. Hanginiz içiniz rahat ediyorsa, hanginiz aklınıza yattıysa o tedavi seçeneği, aradaki farkları görün diye öneriyorum. Doktora gitmekten çekinmesinler. Tabii ki ameliyat bir zor bir karardır. Bizim işimiz ameliyat, cerrah olarak tabii ki ameliyat kısmını daha çok üstleniyoruz bu tedavilerin ama şunu da bilsinler. Biz zaten ameliyatsız tedavilerin çoğunu yönlendiriyoruz.
Tabii ki.
Çoğuna zaten ameliyat demiyoruz.
Doğru yerlerde doğru işler yapıldığında, doğru hekimlere tedavi olduklarında ağrılarından, şunundan bundan başarı şansları çok yüksek olur.
Başarılı sonuçlar alır.
Geçmiş olsun demek lazım hepsine.
Hocam ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen süreçte inşallah yeniden bir yayın daha yapmak isteriz sizlerle.
Tabii ki, tabii ki.
Gerçekten çok güzel bilgiler verdiniz.
Teşekkür ederim.
Evet değerli Kanal 68 izleyenleri, Oğuz Balkış hocamla, beyin ve sinir cerrahı ve omurilik cerrahı hocamla gerçekten mükemmel bir yayın gerçekleştirdik. Eminim ki aklınızdaki birçok soruya cevap aldınız. İlerleyen günlerde haftaya cumartesi günü yine saat 9'da tekrar görüşmek üzere efendim. Hayırlı akşamlar.
Audio Jungle.